Ne seçebildin sen?
Direkt başlattı. Oyunu başlattı değil mi? Hah.
Okay, this is the place. Find a way in
Arkadaşlar.
Ben bir, ben biraz sesini kısacağım, bekleyin.
and check the entire house.
Oo, optimizasyon yanıyor.
Ayşe, bir saniye bir çayımı içeyim.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir ah hareket eden kim ne?
Dur ben bir ben ben
Kadın kim?
Kadın benim. Zenci kim?
Ben kadın mıyım?
Or Zenci kim?
benim benim büyük ihtimalle benim büyük ihtimalle.
Evet, kısa saçlı bu şempanze var.
Hadi be. Oğlum sayı çok şekil lan.
Ben neyim?
Sen safkan beyaz bir şeysin.
Soyit aynı rock gibisin oğlum.
Ee, ne diyeyim? Fransız İrlandalı karışımı bir şey.
İnsan, tamam. Evet.
Oğlum benim boyum.
Anladım anladım.
Cent, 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 cent.
Şimdi bir şempanze, bir feminist, bir de insan mı var grupta?
<laughs> Oğlum
Oğlum bu grupta adam çıkmadı
Şempanze mi?
of. Lan korktum lan, sen şeyde zannediyorum seni, şurada zannediyorum.
Kime?
Oradan çıktın ya.
Kardeşim zencilerden niye korkuyorsun? Irkçı mısın sen yoksa?
Aa, ah sağ klikle. Gel gel.
Oğlum bu Berk Ali Forest'taki haline benziyor lan.
Evet evet.
He?
Gel gel sağ klik yap, sağ klik yap.
Nerede var oğlum sağ
Oo.
<laughs>
açtım mı?
Kapatın kapatın, ışıkları kapatın.
Kapat.
Sen de kapat.
<laughs>
Tamam, eve arka kapıdan girelim.
Oo! Abi tecavüzcü müyüz? Ne yapıyoruz oğlum biz burada?
Ah evet evet.
Oo.
Aa gel buradan.
Gir gir gir. Gir zindan zindan. Oo, oo dur lan dur lan dur.
Amına koyayım.
Oğlum orası biraz. Oo Allah çarpsın.
Check the side of the house. Looks like there's an entrance into the basement.
Tamam bizden girdik oradan gerizekalı.
Tamam.
Ee, anahtar lazım.
Ha, anahtar diyor.
Anahtar lazım.
Çekil lan önümden.
Kanka Allah'ını seviyorsan.
Oo, odun buldum lan. Yakacak odun. Odun alın şuradan.
on beş Kasım bin sekiz yüz seksen dokuz onu kurtarmaya çalıştım ama başaramadım.
Yakacak o.
Pes ediyorum. Gretchen, e, Gretchen'i geri almaya şey geri getirmeye yemin ettim ama korkarım ki kız sonsuza dek kayboldu.
Ulan üç cümleyi ne kadar uzun okudum.
Evet abi.
Ya oku sen de oku. Ah baga soktum kendimi.
Aa, anne, anne, abi neredesiniz? Abi neredesiniz? Abi neredesiniz? Dur.
Neyin kafasını yaşıyor bu çocuk?
Selektör yapıyorum <laughs> genelde selektör.
<laughs>
Abi, abi orada, orada bir şey oldu. Orada kapı kapandı.
Aa arkadaşlar burada bir şey var.
Karşı aynada yansımamı göremiyorum.
Şşş.
Ya hay senin derdini sikeyim. Ah oğlum.
Ha şuradan odun mu alın?
<laughs> Oğlum Sait şey Berk Ali çok tehlikeli lan.
Odun odun.
Şu küreyi alabiliyoruz mu?
Bunu açabiliyor muyum? Tuşları gösterseydi oyun keşke lan bize.
Anne, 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 anne bir şey oldu, bir şey oldu, bir şey oldu. Kapı kapandı, kapı kapandı. Allah belanı versin. Abi, oğlum beni yalnız bırakmayın lan.
Şimdi domestos isteyen var mı? Bu açık mı?
Kanka ben istiyorum, ben istiyorum.
Aa.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Domestos, domates.
Odun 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 alın.
Kanka odun aldım.
Aldık ay odunu götüne şimdi bir şey nasıl ama ayıp oluyor.
Yakacak odun var ama. O kullanmalık odun değil.
Aynen. Yakacak odun diyor işte. Herkes de olsun, belki bir işe yarar. Bura kitle. Şarap alabiliyor musun? Alamıyorum. Buradaki burası çıkış.
Kanka. Abi yerleri araştır.
Abi üst kata çıkacağız belli. Üst kata çıkacağız. Üst, üst kata gelin.
Hayır hayır oğlum. Bir giriş daha var. Al.
Oo, onun
Abi neredesiniz?
Se oğlum geri gel.
Nereye gittiniz?
Oo.
Gelme gelme. Sait. Sa Ay geliyor lan. Berk Ali.
Lan kaç amına koyayım kaç.
Gördün mü?
Işığı kapat, ışığı kapat.
Gördün mü?
Eee eee amına sikeyim söndük.
<laughs>
Sait nerede?
Berkay'ın yanındayım sanırım. Aynen.
Yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor.
Bir kız kız kız.
Oğlum nereye kaçtınız? Oğlum o neydi lan?
Ne bileyim. Oğlum ben direkt...
Oğlum ben koşuyordum. Bir anda belirdi önümde.
<laughs> Evet evet. Bir de çirkin çirkin yürüyor böyle. Ne olacak acaba?
Abi siz ne gördünüz?
Ama çığlık veya şey yok ya.
Şş, Sait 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 ışıkları kapat.
Bu...
Işık, ışığı kapat. Işığı kapat. Sait Sait.
Ben gördüm oğlum sizi.
<laughs>
Kanka beni yalnız bırak. Anne anne. Al yanında bir şey verir sandım. Anne kanka.
Oğlum bu da otobokuş. Aa burası açıldı lan.
Kanka ben korkan bir insanım yani. Bana böyle şey yapmayın. Ben korku filmi izlemiyorum.
Kanka yukarı çıkacağız yukarı. Orada baga giriyorsun, yapma.
Ha bayıldım.
Kardeşim bakalım şuraya bakalım biraz da.
Tamam.
Ya kız üst katta belli.
Sen beni bırakmayın ya.
Ben böyle.
Ha, dedim Bodrum'dan başlamak güvenli diye.
Ah Sait. Oğlum ya bunu <laughs> aldı lan.
Bu ne lan? Aldım. Aldım.
Ha, bebekler işe yarıyor, bebekler işe yarıyor.
<laughs>
Bebekler işe yarıyor.
<laughs> Yürüyüşe bak, yürüyüşe bak.
Bebekler hangi şeyi korkutuyor herhalde. Adı neydi? Şu kadını korkutuyor herhalde.
Tamam, elçimiz Sait.
Öyle bir şey hatırlıyorum.
Sait. Kız gelince Sait'le
Sait sen önden gidiyorsun.
Bebeği nasıl kullanacağımı bilmiyorum ki ama.
tamam seni tutarız, kıza vururuz, <laughs> sen de işini görmüş olursun.
Ne bileyim oğlum ben böyle şekli.
Ee, ne diyor?
Kanka
Lourdes'in ce- cenaze ve ihtiyaç duyduğunuz anda hizmet sunar kurtarma cenaze levazımatçısı tören defin ölüyü yakma.
Başa sardık şu an aynen.
Tamam hadi gidelim yukarı çıkalım.
Ne okuyorsun lan?
götten sikme.
Aa geliyor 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 geliyor.
Hadi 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 sikeyim.
Bebeği çıkar, bebeği çıkar, bebeği çıkar. Geliyor lan, gel lan, geliyor geliyor.
Kanka yüzüne şey takın. Yüzüne şey takın.
Gel gel gel.
Yüzüne şey takın. Yüzüne şey attın. Yüzüne şey attın. Geliyor. Bir şey yapmıyor abi şu an, zararsız zararsız.
Oğlum ne zararsız, çok pis geliyor lan. Sait şuna bir şey tut. Bebeği bebeği at.
Kanka zararsız şu an.
Bu ne lan?
Oğlum çok zararsız mı?
Zararsız zararsız.
Bir dokun bakayım lan.
Ha büyük mü? Ha dokunacağım dokunacağım kesin dokunurum bu arada.
Lan bak bana caz yapma lan.
<laughs> Baga girdi, baga girdi.
Lan bana caz. Oh! Oh! <laughs> Gel gel. Sait hiçbir şey yapmıyor lan. Oh! Oh bir şey.
Oh. Oo.
Oh! Döv lan döv.
Kardeşim çarptın, kızdırdın onu.
Döv döv. Sait gel Sait. Bebekle vursana Sait.
Buna
Nasıl dövdünüz lan
Bebekle vur.
kodum oğlum.
onu?
Sol klik yap. Sol klik. Sol klik.
Ne?
Oğlum çok çok çirkin lan.
Gel lan buraya.
Bu ne oğlum?
Oğlum bu nasıl korku oyunu?
Lan gelin yukarı çıkalım.
Bebeğimi mi?
Gelin gelin yukarı çıkalım.
Amına koyayım. Lan hepimiz vursak düşer gel. Hepimiz vuralım. <laughs> Gel gel. Oh. Oğlum. Sait. Sait.
Bebeği alalım, bebeği alalım, bebeği al, bebeği al.
Bana keder oldu herhalde.
Ah! Çocuk gidiyor.
Aa bak bebek kaçıyor.
Aa, bebek oldum.
<laughs>
Gelin abi gelin gelin.
Lan kaç geliyor.
<laughs>
Ay sikeyim bebeğe bak. Yürüyüşe bak.
Çekemiyoruz mu lan? Oğlum yukarı nerede kaldı?
Amına kodum beni.
Yanlış gidiyoruz. Yanlış, bu taraftan ya, bu taraftan.
Merdivenlere şuradan bulacağız tekrar.
Kanka karı seni sikecek bu arada.
Neredeydi o?
Karıyı niye ateşlendirdin bu arada?
Oğlum bebekle vur vur dedim.
<laughs>
Bebek ne işe yarıyor ki?
Kanka bilmiyorum artık ben de.
Bilmiyoruz ki oğlum ya. Ah kılıç var. Aa, alamıyoruz. Oğlum merdivenleri ha ha
Gel gel
Hah
ha
benle benle gel.
burada burada.
buldum buldum buldum. <laughs>
Selektör bak.
Yukarı çıkalım ne yapalım.
Eee Sait ne yapacak? Bu Sait'e bir tekme vuralım da kendini.
Ne olacak ben? Ah bebe.
Seni <laughs> aldım.
Bebe. Oo, oo nasıl zıplıyor?
Bende de var.
Doğru doğru tamam tamam.
Nasıl yakacağız oğlum?
Yakınca geldi geldi amını sikeyim geldi amını sikeyim geldi.
Odunumuz var işte. O nerede nerede? Oydu.
Arkamda.
Oğlum çok korkunç lan.
Ka- bebekleri yakınca bu çıldırıyor kanka.
Gitti gitti başka odaya gitti.
Bebekleri yakınca bu çıldırıyor kanka.
Ee, onu kurtarmanın bir yolunu düşünmeye çalışırken geliyor mu lan? Ah. Ne oldu? E S C'ye basınca tuşları gösterdi. <laughs> Sait geldi.
Evet evet.
Oğlum Sait bayağı zıplıyor lan.
Niye böyle ne haber?
<laughs> Oğlum deli gibi zıplıyor.
Sait. Oğlum Sait iki, iki buçuk metre falan zıplıyor yani.
<laughs>
Biz de bir şey olsaydık ya. Sol klik, sağ klik, orta klik, drop kanka.
Kanka gel burada bebek var. Gelin gel burada bebek var.
Sait alabilir mi acaba?
Ben alamıyorum bu arada bebeği.
Tam o zaman gelin yakalım yakalım.
Oh!
Ananı sikeyim geliyor.
Lan! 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 Lan çıl. Oğlum! Ananı avradını.
Ananı sikeyim geliyor. Orospu çocuğu.
Kaç!
Kaç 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 kaç. Amına koyayım kaç.
Lan nasıl açılıyor? Kilitli kapı. Nereden geliyor?
Ananı sikeyim geliyor.
Nereden geliyor?
Buradan geliyor buradan. Şu taraftan oğlum şu taraf.
Gidiyor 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 gidiyor. Aşağı indi.
Gidiyor gidiyor, aşağı indi aşağı indi. Oğlum. Lan Say Sait'i kaybetmeyin, bulamayız bir daha.
Oğlum aşırı korkunç bu arada.
Yakında yakında, çok yakında.
Buradayım lan. Neredesiniz siz oğlum?
Oğlum. Oğlum çok
Açıl susam açıl.
Arkamdan
yakından geliyor ses.
Evet. Al.
Aşağı indi oğlum.
Ha o yüzden.
Siz nereye gittiniz?
Gelin aşağı inelim.
Abi ben dur.
Gelin. Gelin aşağı inelim.
Hah.
Gel gel aşağı gel.
O merdivenler
Biraz daha sesini açayım bir dakika abi, bir dakika dur, şunun bir sesini açayım.
Aa, arkanda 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 arkanda. Ali arkanda amına koyayım ben.
Lan senin orada, senin orada nasıl?
Ah buradaymış. Buradaymış.
Oğlum yürü lan, aç kapıyı Allah kitap aşkına. Lan bir şu. Bir üst kat daha var, bir üst kat daha var. Gel gel gel. Gel selektör yapıyorum gel.
Kanka dur.
Gel selektör yapıyorum gel. Oh Sait buradaymış lan. <laughs>
Neredesiniz lan?
Lan gel gel dur. Bulacağım seni. Gel.
Amınızı götünüzü sikeyim bu arada.
Gel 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 arkana bak, <laughs> arkana bak yanlış gel.
Geliyor lan. Lan geliyor geliyor. Geliyor geliyor.
Oğlum gel işte şuraya gel.
Lan geliyor kaç.
Yanıma gel.
Aa çatı katı buldum.
Berk Ali, Berk Ali, Berk Ali.
Kan geliyor geliyor arkamdan geliyor.
Lan buraya, lan ne arkandan geliyor? Yok arkanda.
Ha, yakacak odunu şöminede möminede kullanıp bebekleri mi yakacağız?
Lan nereye gittin?
Dur geldim geldim. Üst kata geldim. Neredesiniz abi?
Dur Sait boyundan büyük işlere kalkışıyor şu anda <laughs> Sait.
Üst kat.
Abi en üst kattayım ben şu an.
Ben de en üst kattayım.
Oğlum tam aşağıda, tam aşağıda, tam aşağıda.
Amını siktiğim ya- yanındayım şimdi.
Tam altımızda şu an.
Kanka bak diyor ki ayin yakalandıktan sonra cesetleri bodrum katında yakardık. Onları kazanın içine attık.
Geldi geldi.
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 Amını siktiğimin
Oğlum Sait'in sonuna varacağız biz de.
ecdadını sikeyim senin ben. Kaç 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 kaç. Kaç kaç amına koyayım.
Kaç kaç.
Kaç.
Mal orospu çocuğu deli olsun bir bakayım. Aha tutacak beni.
Kaç aşağı kaç gel aşağı kaçalım gel.
Oğlum merdiveni kaybettim lan. Hah.
Gel gel burada. Amına kaç.
Sait'i daha fazla küçültmesin, bulamayız Allah çarpsın. Lan nasıl geliyor?
Gel aşağıdan inelim de. Oğlum çok hızlandı lan bu.
Bebeklerini geri istiyor.
Abi şimdi dur bakalım bak. Buradan soldan yukarı çıkabiliyoruz. Önce buraya bir bakalım arkadaşlar. Buraya bakalım.
Aç.
Kanka ben.
Kapı kilitli.
Bak şu nota bir bakalım.
Sen neredesin lan?
Heh.
Ha.
O, onu kurtarmanın bir yolunu düşünmeye çalışırken kendimi evin farklı yerlerini, yerlerini kilitledim. beş anahtarlık bir setim bulunuyor. Her bir anahtar evin farklı alanlarındaki kapıyı açar. Büyük salon, yatak odaları, bodrum katı, çatı katı ve ana kapılar var. Başka bir yerin kilidini açmak için her alanda bir anahtar bıraktım.
Geliyor geliyor. Dur.
Kanka sakin ol da yani.
Tamam.
Oyunun ses şeyi kötü. Üstte de altta da olsa sana dibindeymiş gibi ses geliyor.
Aa, bebe buldum.
Aha geldi bu sefer. Bu sefer cidden bizim katta.
Aa banyo banyo.
Bu
Lan gel gel.
Tamam banyo.
sefer bizim katta bizim
Ha
Güzel bir şey buldum.
katta.
Al şunu.
şey kibrit kibrit aldım kibrit aldım tamam. Oğlum.
Bak burada da şey var. Anahtar var.
Ha. <laughs> Bu yol göstericimiz.
Buldunuz mu bana?
Ha.
Olur.
Ona oyuncak bebeği e, vermek her zaman işe yaramıştır. Kendime onun artık o olmadığını söylemeye devam etmeliyim.
Aa geliyor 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 geliyor. Amına koyayım geliyor kanka geliyor geliyor geliyor. Geliyor vallahi geliyor bu sefer.
Lan e, S C'den çıkamadım. Kanka sese şey yapma kanka. Üst katta olsa.
Lan geldi ama gördüm gördüm amcık.
Hani hani.
Gitti ama şimdi gitti.
Hani?
Yak oldu bir an.
Ya şimdi boş yapıyor Berk Ali ya.
Amınızı götünüzü şimdi. <laughs>
Kardeşim giderim kendimi oyuncağa çeviririm.
Neyse.
Bütün görevleri sen yaparsın ya.
Ben nasıl düzeleceğim? Bak burada da kibrit var. Bunu alabiliyor muyum? Alamıyorum.
Hah.
İşte se- senin şeyin o.
Sonra bebek versek bebek versek düzeliyor sanırım.
Oğlum Sait'i yakacağız yakacağız. Sen hala neyin peşindesin?
Büyük ihtimalle ben yakılacağım harbiden ha.
Ha yok oğlum ne yakılması amına.
<laughs>
<laughs>
Ben anahtar aldım bu arada ama
Aynen ben de.
Aa, burası kapılı.
kullanamıyorum yani.
Ah. Bir şey daha var burada. Key, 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 key. Bir tane daha key aldım.
Heh.
Yatak odası anahtarını aldım.
Kendine yukarıda yukarıda.
Yatak odası anahtarını aldım.
Tamam.
Yatak odası nerede oğlum? Kendine yukarı gökyüzünde ya da aşağıda yaşayan herhangi bir canlıya benzeyen put yapacaksın.
Oğlum dur, şu odadan çıkmıyor ilk be.
Aa, bir dakika lan.
Abi bir şey oldu, bir şey oldu.
Ne oldu?
Salon anahtarı sende miydi lan?
Aa, yok. Dur bakalım yine de.
Kan geldi. Gelecek bu arada. Dur bekle bir dakika bakıyorum.
Seyit şunu everelim mi lan seni? Ha?
Şunu oku bir, şunu oku oku.
Ne ne?
Şunu şunu.
Ne o, ne yazıyor?
Lan önündeki şeyi görmüyorum.
Müşterilerimizin çoğu sevdikleriyle konuşmak için son bir şanslarının olmasını istediler. Ee, bu ilgi duymamız için bir kıvılcım oldu ve eski ayinleri ve öbür dünyayı incelemeye başladık. Roma, Babilistan ve Yunanistan'dan nekromansi araştırması yaptık. Mısır metinlerini, Ölüler kitabını ve Afrika Vodun ayinlerini inceledik. Bu kara büyüler ve heyecanımız üzerine deneme yaptık. Bazıları işe yaradı. Ne oluyor lan? Abi baga sokuyorsun oğlum beni. Bir dur. <laughs> Aa, ben de diyorum. Ah! Merdiven var lan. Çıkamam.
Çıkabiliyor musun?
Oğlum, yok çıkamam.
Ben çıkabiliyor muyum? Ben çıkamıyorum. O, o, o. Ha.
Aşağıda. Abi bu
Olmadı geçmez.
kapatın lan.
Geldi. Lan niye kapatıyorsun kapıyı amcık?
<laughs> Aha ben gittim. Semi Allahü ve hamide.
Ne oldu? Küçülttü mü seni?
Yok kaçtım kaçtım.
Seni küçülttü mü? Ha kaçtı.
Yok yok yok. Of, anahtar bulduk abi. Yatak odası neresi yatak odası?
Oğlum iki anahtar buldum.
Veya.
Birini kullandın mı?
Aha. Yo.
Ha. Dene. Ha, burayı deneyemezsin. Bunları dene bak. Bu iki. Bura bura.
Aa. Aa.
Hadi hadi.
Aa.
Abi siz nereye gittiniz bu arada?
Bir bebe daha aldım.
Oo, bir daha. Şurada da mektup var. Şunu da oku.
Abi bir anahtar daha var. Çatı katı anahtarı.
Şunu da oku.
Çatı katı anahtarı.
Tamam, şunu oku.
Sen okuyamıyor musun? Gretchen ve e, benim hiç çocuğum <laughs> çocuğumuz ol yok.
Okuyamıyorum.
Bir gün kasaba kasabada küçük bir kız göründü. Nereden geldiğini veya ailesinin kim olduğunu kimse bilmiyordu. Çok sessizdi ve her zaman sakindi. Onu içeri aldık ve Emily olarak adlandırdık. Ona küçük bir oyuncak bebek verdik ve onu sevdi.
Ah.
Her yer her yere beraberinde getirir. Her zaman ona bakar. Gülümser, sarılırdı. Ayinlerin canını yakabileceğini biliyor, bilmiyordu. Deli ama.
Bekle. Gel şu kapıyı da aç.
Hangi kapı? E, burası açılıyor. Ha, içten açılıyor herhalde orası.
Bura neydi? Mutfak mıydı?
Çatı katı, çatı katı anahtar. Aa, geldi gene orası.
Oo, orada orada.
Sayı çatı katı anahtarını bulduk ve Berk Ali'yi kaybettik. Berk Ali gördüm seni lan.
Abi siz neredesiniz? Ben şu an dur buldum herhalde sizi ben.
Gel şurada yük. Tamam.
Çatı katına çıksana Berk Ali.
Al.
Gel gel biz de çatı katına çıkıyoruz.
Çatı katı nerede lan?
Gel gel. Ha. Görüyor musun?
Ya.
Yok yok.
Selektör yapıyorum size.
Heh gördüm gördüm. Aa yok. Yok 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 imkan.
Lan epilepsi krizi geçirdim hadi la.
Kanka.
Ben bile seni göremiyorum. Sen neredesin?
Gel gel ha ha.
Hah.
<laughs>
Dur dur gördüm ben sizi. Tekrar yapsana bir.
Hah. Yukarı tamam tamam. Yukarı çık yukarı, boş ver.
Kanka altıma sıçacağım.
Çocuk nerede oğlum?
Biz seninle niye ayrıldık ki ya?
Kaslı seni sattı hemen ondan dolayı.
Dur abi dur.
Aa, çatı katındayım. Tamam çatı katındayım.
Ha ha.
Ha.
Hep böyle yapıyor bak.
Balkondayım şu an, balkondayım.
Ha burada da mektup var.
Aa sen çok garip.
Ha buldum.
Oğlum! Yukarıda mı oldu? Ne oldu? Of altıma sıçtım.
Bilmiyorum kanka, ben şu an çok büyük sıçışlardayım.
Çatı katındaki kim?
Ben şu an
Oğlum
Oğlum.
balkondayım.
çıldırdı lan. Orası orası orası.
Oo.
Ananı avradını. Çocuklar. Lan lan. Orospu çocuk. Takip et takip et. Sait.
Anahtar var, anahtar var. Gel buraya, anahtarını al.
Oğlum.
Kanka bu arada benim altıma sıçıyorum şu an amına koyayım.
Abi çatı katına gel, çatı katına.
Al şunu. Heh.
Kim kapıyı açıyor lan?
Ay pardon. Geldi amını sikeyim, geldi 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 geldi.
Sen emin misin? Oğlum sese göre söyleme bak. Bizi de tedirgin.
Lan geldi, götünü sikeyim seni, götünü artık bak kaç kere dedi bunu ya.
Işığını kapı anlarsın.
Lan geldiyse geldi işte, gördüm amına koyayım. Manyak ya.
Işığı kapı, ondan ışık geliyor zaten.
Amcık ya, kaç kere bunu dedi ha. Diyorum ki geldi, hala inanmıyor bana.
Kardeşim biz görmedik hala. Ben de inanmıyorum.
Kanka siz benimle aynı yerde misiniz çünkü gavat mısınız oğlum siz?
Bakayım. Abi Bodrum'u açtım bu arada. Ha kısa yol açtım.
Ananı sikeyim şu an.
Ya.
Abi herkes Bodrum'a gelsin. Abi herkes Bodrum'a gelsin.
Kanka. Götümden. Tamam geldim, bodrum katındayım ben hadi.
Hah hah.
Hah. Ah.
Tam siyah olan bebeği aldın değil mi?
Amına.
Lan bak.
Kanka, almadım onu.
Ne o küçük ibne nerede?
Ne bileyim kaçıyordu kanka en son. Aman sikeyim ya, altıma sıçtım bu arada. İki saattir yalnız başımayım. Burada abi bu arada.
Bunlar açılmayan yerleri de açıyor bu arada.
Neredesin sen, nereye gittin?
Kanka işte ya. Buradayım ha buradayım ya. Yapma o kadar telaş.
Evet, evet. Kanka görmediysen söyleme ha, sesler bozuk.
Biz
Kardeşim ama vallahi sen bir şey diyorsun, ortada hiçbir şey yok böyle.
Kanka bu, oğlum görüyorum lan, görüyorum. Abi siz benim yanımda mıydınız orada bu arada?
<laughs>
Değildiniz abi.
Tamam öncekileri diyorum oğlum, insan gibi diyorum ki
Üç kere aynısını dedin abi orada.
oğlum bir selektör yapın lan.
yani bizi de tedirgin ediyorsun.
Ben neredeyim şu an?
Ay götünüzü.
Abi dur, nereye gel biliyor musun? Bir orta alan vardı ya geçiş yaptığımız yer, oraya gel. Yukarı çık, birinci kata gel.
Fıçıların olduğu yerdeyim.
Çalıları ne?
O bodrum anahtarıyla açabileceksin.
Tamam geliyorum dur.
Heh. Aa, açamadım.
Fıçılar şuradaydı.
Burayı aç, burayı, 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 burayı aç. Buraya bodrum katı anahtarını ver.
Tamam.
Burayı aç. Burası yakılmalık yer.
Aa, ocağı bulduk Sait.
Bak.
Dur Sait'i alayım geleyim. Sait gel. Merdivenlere gel Sait.
Sait bak.
Oğlum açabileceğin bir kapı var hani onu
İ İnceledim.
Lan burada
Bekle bekle
açsan direkt çıkacağım.
ocağı bulduk. Dur tamam dur.
bekle bir şey okuyorum, bir şey okuyorum.
Yakma yakma. Berkay bu arada yakma. Ya ananı sikeyim ya.
Tamam ya.
Yakaladı mı?
Sait seni nasıl yakaladı? Ekrana bağırdı değil mi?
Ekran karardı, sonra suratını görmeye başladım aynen.
Her şeyimi düşürdüm abi. Altıma sıçtım.
Çok iyi ya.
Altıma sıçtım. Gel buraya gel Berkay gel. Aa gidiyor lan.
Kanka şu an Bod Bodrum'a gelin abi, Bodrum'a gelin.
Merdivende çıksana bir dışarı çıksana.
Ben korkuyorum.
Senin de aç kapıyı açamıyorum. Amına koyayım senin ne bana.
Nerede dur bu ne lan?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Yaktım lan, yaktım. Yaktım al.
Aa. Şimdi sen hepsini teker teker alacaksın abi.
Evet abi senin yüzünden.
Aynen.
<chuckles>
Hayır kanka bak bu sefer ben görmedim bile. Gerçekten görmedim. Gel gel şu anahtarları al gel.
Oğlum kim kapıyı açtı amına koyayım? Dur kapıyı açmayın be.
Bak.
Kimse kapıyı açmadı.
Açtınız oğlum da. Ya da bebek mi açtı? Kim açtı bilmiyorum da.
Berkay bir gel anahtarları vereyim sana gel.
Kanka şu an adam yok mu yanınızda?
Yok ya kanka gel gel.
Nerede?
Bak ha şurada gel. Al ana.
Buradan git lan, buradan git.
Gelsene kanka.
Lan Berkali.
Neredesin oğlum?
Lan şuradan git diyorum. Buradan bak bak.
Buradayız oğlum, bu tarafa doğru geldim gel. Aç şunu.
Ne bileyim oğlum, Sait beni kandırıyor sandım ya.
Sait bizi.
<laughs>
Abi niye bizi tenha tenha yollar?
<chuckles>
Oğlum alsana anahtarları.
Nerede oğlum?
Oğlum şurada <laughs> işte nerede olacak?
Şurada yerde.
Ha yeni gördüm lan, tamam tamam. Ne bileyim oğlum gözükmüyor orada lan.
Kardeşim sen ırkçılık yapıyorsun şu an. Ah şu bebeği al. Yak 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 yak. Aa ben aldım lan. Ha yok sen almışsın.
Hayır yok ne saçmalama oğlum.
Ben aldım lan.
Yürü onu yakalım.
Gel gel benle gelin.
Bir şey söyleyeceğim. Oğlum kapıları şey kapatıyor bu arada. E cünlüler kapatıyor.
Bebeler kapatıyor genelde.
Gelin abi içeri girin, içeri girin, içeri girin.
Ne olacak bakalım.
İçeri girin. Gelin abi içeri girin.
Im, ım,
Tamam. Dur
Dur bakayım zıpla bir.
ım,
dur sakın açmayın kapıyı, sakın açmayın.
<laughs>
ım.
Oğlum kendisi de açabiliyor kapıyı, dert etme onu.
Kanka niye geliyorsun?
Hadi sıçtın. Hadi sıçtın. Hadi sıçtın kardeşim.
Ama
Kapıyı açmazsanız sıkıntı olmaz herhalde, öyle diyorum.
Biz burada duruyoruz abi.
aynen buraya yetişemez.
Abi ışıkları kapatın, ışıkları kapatın, ışıkları kapatın.
Kapat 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 kapat. Sait kapat.
Kapat ışıkları, kapat.
Oğlum ben kapıya bakıyorum.
Lan sağ klik yap geri zekalı. Şimdi biz gelecek öldürecek hepimizi.
Kapat kapat.
Lan oğlum kapı açılmadan nereye öldürüyor bizi?
Tamam kanka tamam. Açma Allah kapatma Allah'ını seviyorsan.
Heh.
Senin belanı var ya.
Nerede? Nerede? Hı.
Ben buradayım kardeşim. En büyük korkunuz olmaya geldim. Pişt. Lan zenci bana bak.
Ha bak şurada.
Zenci.
Karşıda.
Zenci.
Lan konuşma lan. Köylü.
<laughs> Yürü ya.
Hadi abi bir tablo yakalım.
Bul işte şu an evde her yerde bulacağız abi şeyi. Bu arada bak. Berkali zıplayamıyor ama biz zıplayabiliyoruz. Belki şey de olabilir ha.
Evet.
Ee, gizli şeyler de olabilir. Küçülmesi gerekebilir bir tanesi bir kişinin.
E hak canım daha ne? Yukarı mı çıktınız lan? Neredesiniz?
Ha, anahtar aldım, anahtar aldım, anahtar buldum.
Neredesiniz oğlum? Nerede nerede?
Ben bodrum kattayım oğlum, siz neredesiniz?
O gene geldi lan. Geliyor geliyor. Berk Ali sana geliyor. Allah çarpsın sana geliyor.
Ananı sikeyim, öldüm ben. Ay amına koyayım ya.
Dedim kanka dedim, koşa koşa
Nasıl öldü?
Ha dedin de.
sana geldi.
Çıkacak yer yoktu oğlum düzgün.
Yok yok. Senlik bir şey yok.
Hıp hızlı geldi.
Ee, çok fazla oyalanınca ne oluyor biliyor musun? Bir anda sana koşuyor abi. Hadi.
Hmm.
Aa.
Hepimiz öldük tamam.
<laughs> Bu ne lan?
Başaramadık abi.
<laughs>
Bu ne amına koyayım böyle.
Ha kendi tipi oğlum şapkalıymış.
Ya
<laughs>
ya amına koyayım bu ne ya?
Bu nasıl bu? Bak şimdi.
Ay ananı götünü sikeyim seni. Tipe bak.